AK Parti Gebze Gençlik Kolları ailesi olarak yine bu haftada çok güzel bir sosyal sorumluluk projesine imza atıyoruz. Bizlerin yakın dostları, hayvanlarımız için barınak ve mama yardımında bulunacağız inşallah. Yalnız barınaklarımızı icra ederken birçoğumuz için çöp olarak nitelendirilen geri dönüşüm malzemelerinden faydalanmaya karar verdik. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi Gebze Belediye'mizin katı atık toplama tesisinde buradaki ürünleri kullanarak inşallah hayvanlarımız için, inşallah dostlarımız için güzel barınaklar icra edeceğiz. Bu projemizi yaparken bizlere destek veren AK Parti İlçe Başkanımız Recep Kaya'ya ve Gebze Belediye Başkanımız Zinnur Büyükgez'e çok teşekkür ediyorum. Gebze Belediye'miz iki defa sıfır atık ödülü almış ve Gebzeli hemşerilerimizin daima hizmetinde olan, bizlerin daha güzel bir şehirde, daha güzel bir kentte yaşamasına vesile olan kıymetli büyüklerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda videomuzu sizlerle paylaşacağız. Sağlıcakla.
Enes Başkanımızın nezdinde tebrik ediyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma yapmışlar. Sessiz dostlarımıza güzel bir hazırlık yapmışlar. Bu kulübelerde soğuk günlerde sessiz dostlarımız faydalanacaktır. Soğuk havalardan korunacaktır. Tamamen geri dönüşümden yapılmış bir çalışma. Farkındalık oluşturacak bir çalışma. Bütün genç kardeşlerimi tebrik ediyorum. En ince ayrıntısına kadar düşünmüşler. Yemeklerini dahi düşünmüşler. Süreç içerisinde sürekli yemeklerini de getirecekler. Genç kardeşlerimizi tebrik ediyorum.
Herkese merhabalar.
Hayırlı olsun diyorum.
Gençlik kollarımızın yapmış olduğu bu farkındalık hareketini takdirle karşılıyoruz. Tamamen geri dönüşüme atılmış ürünlerden elde edilen bu elemanları o can yoldaşlara, can arkadaşlara yuva olarak hazırlamışlar ve buraya getirmişler. Kendilerini bu faaliyetlerinden, farkındalık hareketinden dolayı yürekten kutluyoruz. Bu başarıların devamını diliyoruz. Saygılar.